bir şey olmuyor. Bu sessizlik sinirimi bozmaya başladı. Radyo filan açalım isterseniz. Yeter ki siz sıkılmayın hanımefendi. Kürşat, bu son şansın biliyorsun. Son şansımız demek istiyorsun galiba. Adam gibi planlasaydınız her şeyi hem o polisten hem de Erkan'dan şu anda kurtulmuş olacaktık ya şimdiye ya kadar. Ya ya. Düşünsene bir. Hayat ne kadar sıkıcı olacaktı o zaman. Evde oturup televizyon seyredeceğimize. Ne güzel hırsız polis oynuyoruz burada. <laughs> ya. Nerede şu be? Ödümü kopardır. <laughs> ne oldu? Hani sen kimseden korkmazdın? Bu gitmez <laughs> şimdi. Ah, ver şunu. Açsın artık kendine yeni bir şişe. Al bakalım dayı. Ha, yavaş iç ama. <laughs> Abone. Şaka mı bu? Alo. Alo duymadım. Artık sabrım taşıyor biliyor musunuz? Siz. Siz misiniz? Kürşat, bundan sonra sesimi unutmana izin vermeyeceğimi söylemiştim. Bizi nasıl buldunuz? <laughs> ben sizi hiç kaybetmedim ki hep yanınızdaydım zaten. Boşuna bakınma salaklar beni göremez. Siz bizi gördüğünüze göre şu yeni anın işini bitirmek üzere olduğumuzu da görüyorsunuz o zaman. Salak herif kapa çeneni. Ufacık bir pireyi yok etmek için etrafı kırıp döküyorsunuz. Nasıl yani? Bugün çok yanlış bir dala bastın Kürşat. Beni çok kızdırdın çok. Ha, kaza ediyorsanız onu biz planladık zaten. Ama bir terslik oldu işte. İstediğimiz kadar sert vurmadı araba. Sen benimle kafa buluyorsun? Kafa mı bulmak? Beni iyi dinle Kürşat. O kadının kılına zarar gelirse sana neler yapacağımı tahmin edemezsin. Ölüm senin için en kolayı olur. Kadının mı? Alo. Alo. Ne oldu? O'ydu arayan. Ne dedi? Bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım. Yusuf. Yusuf bugün neler oldu... En başından ama atlamadan bir daha anlat bakalım. Oradalar. Oradalar. Yetiştikcem. Gidelim. Koş. Ateş etme Cem, dur bebek var Bir tanesini indirebilirdim ama Dur dedim dur temkinli olmadı şimdi Ne yani Sabah kadar kovalayacağız mı bunları böyle Mutlaka bir yerde kıstırırız Başak ateş etme sakın bebek var Biliyorum Çok sinirliyim çok <laughs> sinirliyim Zeynep çoktan görmüştür kocasının işini çoktan Hadi koş koşun Beni de bekleyin durun Valla derdini kime anlatacağım şaşırdım Orhan Bey. İyi işte ben varım ya bana anlat. Affedersiniz kardeşim. Gel kardeşim içeriye acil bir şey mi var? Yok o kadar acil değil de şunları koyacak bir kap arıyordum ben. Ne güzel çiçekler bunlar sana mı geldi? Yok Belgin ablaya geldi o şimdi yatıyor. Ben de şey ettim. Çok şanslısın. Geçenlerde bir hasta bırakmıştı Ana, bunu. ne güzel şeymiş öyle. Dur ben sana yardım edeyim. Sağ Sen kare. al şu vazo'yu, şu lavabodan su doldur... Ha. ...ben de çiçekleri açayım. Tamam. Doldurdum. Heh, ver bakayım. Aa! Aa! Aman abla ya Aa! ne yaptın abla ya. Aa! Ay, oldum abla ben ne yapacağım şimdi ay ne bileyim ben ne yapacağım dur Sen... dur bizim önlüklerden birini vereyim ha esat'tan iyi bari. Hayrola erken döndünüz? Eee ablacığım ben ceketimi alıp çıkacağım. Kapıdaydım, dondum böyle, titrit titredim. Affedersiniz, bir şey söylemek Hı. istiyorum. Bu yaptığınız ne kadar doğru bir davranış. Buraya yarası açık olan bir sürü hasta geliyor. Sökülen saçlar, kıllar. Onlar için ne kadar büyük bir tehlike oluşturuyor öyle değil mi? Vallahi bravo. Ülkenin sizin gibi vatandaşlara ihtiyacı var. Yazı, Bunlar çok çalışmaktan delleniyorlar herhalde. bittim. Ben abi kim bilir kaç kilo vermişsin işte. Ay. Nereye kaçıyor bunlar böyle ya? Ne? En sevdiğim yer. Ay. niye koşuyoruz ki? Nasıl olsa yakalayacağız. Başak tamam koş. Ay, geliyorum. Baba ne yapacağız şimdi? Biraz eğleneceğiz. Ben arka taraftan dolaşayım. İyi fikir. Sen bu taraftan gir, sen de bu taraftan. Çocuklar lütfen çocuğa dikkat edin tamam mı? Emniyeti emniyete alın tamam, hadi. Tamam. Keşke Zeynep de burada olsaydı. Onu korku tüneline sokardım biraz aklı başına gelirdi. Nasıl oldu? Aa, çok yakıştı ha? Vallahi Önce polis oldum şimdi de hemşire. Nasıl yani? Ee, uzun hikaye. Başardım. Ee, neyse ben elbiselerini oraya koydum kurusun diye. Sonra gelir alırsın. Sağ ol, sağ ol. <laughs> Bunun için de sağ ol. Ben gideyim. Memoli şimdi beni merak eder, Zeno Zeno diye bağırır. Ben gideyim en iyisi. Memole de kim? Benim, nişanlım. <laughs> asansörler neredeydi ya? Abla bu asansörler neredeydi? Şu tarafta. Sağ. Olun. Nerede kaldı bu kız? Kemal Bey yine başına bir şey gelmiş olmazsın. Ee, size vazo arıyordur herhalde. Gidip bir bakın isterseniz. Ama siz yalnız bırakamam. Yani güvenliğiniz için yani. Merak etmeyin Kemal Bey. Ben buradayım. Bir polisin bir başkomiserin koruması çok daha farklı olur herhalde. Siz bilirsiniz. Burada. Hastane odasında kim gelip bulacak beni? Yok Memoli gelmeden hiçbir yere gidemem. Zeynep de gelir şimdi. Size en güzel vazoyu bulabilmek için bütün hastaneyi dolaşıyordur herhalde. Deli kız işte. Çok sevimli değil mi? Hem de nasıl. Kızım sayılır. Benim de. kaçıncı kat ya? Nereye gidiyorsun? Belgin ablanın tamam. çiçeklerini götürecektim. Tamam, önce sen dördüncü kata uğra, oradaki hemşirelere şu serumu ver. Ne? Ben bu Fazla sallanma, bu, çiçekleri... Bu çok acil. Aman! Üff. Ay, ay. Atın silahınızı teslim olun. Niyeymiş o? Sana üç güzel neden sayabilirim. Birincisi, eğer o çocuğa zarar verirseniz, sizi şu dönme dolaba bindirir sabaha kadar döndürürüm. Senkten keberirsiniz. İkincisi, çok acil başka bir yere yetişmem lazım. Fazla sabrım da yok. Üçüncüsü, yeterince kötü bir gün geçirdim, bütün uncumu sizden çıkartırım ona göre. Siz de beni iyi dinleyin. Bu bebeği unutun. Artık onun yeni bir ailesi var. Onu bekliyorlar. Parasını peşin almamış olsak bırakırdık. Ama paranın yarısını yedik biliyor musun? İt oğlu it. Basın gidin kardeşim. Bu bebek bizim artık. Madem o kadar para ediyor kendi bebelerinizi satsanıza. Böylesi daha ucuza mal oluyor biliyor musun? Hazır alıp bebek satıyoruz. <laughs> Haydar! Hı. Ateş etmeyin! Ateş etmeyin Cem! Ateş etmeyin! Ateş etmeyin. Bebek ölür. Bak, eğer o bebeği bırakmazsan sana hiç inanamayacağın şeyler yaparım. Bırak o bebeği. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Ateş etmeyin. Durdurun. Ateş etmeyin diyorum. Durdurun şunu. Yaklaşmayın. Allah kahretsin. Durdurun şunu be. Yaklaşmayın. Dur şunu! Durdurun ne olur. At bebeğini at yani at silahını. Sana söylemiştim abicim benimle uğraşma diye. Ee Luna Park'a gelmişken dönme dolaba binmeden olmaz artık. Başak bebeği al. Nereye gidiyorsunuz? Bende yükseklik korkusu var. Yani ne vicdansız adamlarsınız siz be. Bırakmayın beni burada. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.